Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tekrardan özlenen videomuz Doors'a tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada biz bu kapıları açtık. Çünkü video çekmeyi unutmuşum. Ve ikinci bölüme kadar gittik. Oradan geri döndük bir arkadaşlar. Birden başlayalım diye. Arkadaşlar bu oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşım ile. İnşallah sinirlenmeyiz ve bitirebiliriz. Çünkü arkadaşlar bizim şansımız yok biliyorsunuz. doksanlarda falan ölüyoruz sürekli. Ama bu sefer bitireceğimize inanıyorum. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan kapıyı açtık. beşinci kapıya çok hızlı bir şekilde geldik. Kese kese gideceğim tabii ki arkadaşlar. Mesela burayı kestim mesela. Ee, buradaki bataryayı alayım. Bu arada ben fener aldım. Arkadaşlar aslında bizim hedefimiz şeydi. Birinci kapıya gitmekti ama yüze gidelim dedik. Ve şuradaki ganimet odasını hemen lootlamamız lazım. O arkadaşım alsın şu an. Devam edelim arkadaşlar. Aldın mı lan? Ne çabuk aldın. Nasıl aldın oradan? Evet. Arkadaşlar bu arada şöyle bir kural var artık Doors'ta, yeni bir güncelleme, yani kural demeyeyim, yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Orası asansör bölümü, yani oyunu bitirince geliyor. Ve arkadaşlar sonda da e, yazı çıkıyor. Devam edecek diye bir yazı çıkıyor arkadaşlar. İnşallah size onu gösterebilirim. Bu arada en baş geldi, ambush geldi. Çok erken geldi bu arada. Yani biraz erken geldi. Daha biz ilerleyemeden en baş en, ambush geldi. Şu an beş buçuk dakika oldu video arkadaşlar ama siz bunu iki dakika falan olarak izleyeceksiniz. Kesiyorum. Evet, aç bakayım. Aç kapıyı gardiyan. Sevdiklerimiz yok burada. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar tablo odası bana çok sıkıcı geliyor ya. Gerçekten aşırı sıkıcı değil mi? Yani sen aç kapıyı hadi gidelim. Evet. Arkadaşlar birinci kapıya gitmekten vazgeçtik. O yüzden oyunu bitireceğiz. Zaten söylemiştim bunu size. Fenerim full aslında, gidebiliriz ama gitmek istemiyoruz. Çünkü öleceğimizi biliyoruz eğer şu an gidersek. Hazır lootumuz böyleyken oynayalım. Aa, buldum, vitamin buldum. Arkadaşlar ne gerek var vitamine yüz lira vermeye. Buradan çıkıyor işte. Ya sen bir gider misin artık kardeşim gerçekten. Evet. Şuradaki paraları alayım. yirmi dördüncü bölüme geldik arkadaşlar. Artık yirmi otuz birinci bölüme geldik. Arkadaşlar ben de göremiyorum. Kese kese gidiyorum çünkü uzun sürmesin diye. Çok uzun bir video atmak istemiyorum arkadaşlar. Dolaba girsene kardeşim. Şaka, şaka yaptım, şaka şaka. Göz varken arkadaşlar ney kuralımız? Asla dolaba girme. Arka, evet. Şimdi biz koşma yerini falan yaptık zaten. Çünkü bayağı hızlıca elliye gelmek istedim. Bu sandalye bu arada, burada koltuk var mıydı ya? Allah Allah. Çok garibime gitti şu an. Arkadaşlar bu arada elli ikiye geldik hızlı bir şekilde. Şimdi şey sövenler olabilir ya da küfredenler olabilir. Arkadaşlar kesmezsem deneyelim isterseniz. sekiz dakika oldu şu an video.
sekiz dakika içerisinde elli ikiye geldim. Şu an bunu siz üç dakika, dört dakika, belki beş dakika olarak izleyeceksiniz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada ikinci koşma yeri bayağı biraz zorlanmamış ama biraz zor olmuş arkadaşlar. Genelde ben ikinci koşma yerinde biliyorsunuz ben koşma yerinde zaten hiç takılmam. Ama ikinci koşma yeri zor oldu diyorlar. Bakalım bugün deneyeceğiz. Zor mu? Kolay mı? Nasıl? Gerçekten biraz sıkıntı olacak gibi. Orada bir şey mi geliyor? Arkadaşlar ambush'u Allah'tan ilk başta geldi de bir daha gelme oranı düşük herhalde ambush'un. O yüzden gelmez diye tahmin ediyorum bir de. Arkadaşım kapıyı açsın. Aç kapıyı gardiyan. Evet. Şimdi buralara da tutlamamız gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Evet. Ne, ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Heh. Anahtar kimde güzel kardeşim? Anahtarı aramadan gitmişiz. Ha şurada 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 şurada. Arkadaşlar hızlıca yeni kapıyı açıyoruz. Maymuncuğum da var yani. Yeni bir kapı, yeni bir heyecan ve seksen üçe giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşımı kaybettim. Kim bilin bakalım kim geldi. Ambush geldi arkadaşlar. Ambush öldü arkadaşım. Oranın görüntüsünü size koyamadım çünkü şu videoda değildim. Ama elimde şey var, totem var. Arkadaşımı kaybettim ve doksana tek başıma girdim arkadaşlar. doksana tek başıma girdim. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? seksen altıdayım şu an. Aç kapıyı gardiyan. Of, arkadaşım, arkadaşım arkadaşlar öldü. Çok sıkıntı ama elim, elimde Allah'tan totem var ve devam ediyoruz. Şu an elimde çakmak var, mum var, e, totem yani haç var. E, üç tane vitamin, üç tane maymuncuk var, bir tane el feneri var yani. Şunları almaya kalksanız yüz el feneri, elli maymuncuk, yüz vitamin. Burada vitamin bastım. Ee, bir de çakmak elli, totemi falan saymıyorum zaten. Onlar en önemli şeyler arkadaşlar. Bu arada rush geliyor galiba. Değil mi? Rush geliyor. Evet, rush geliyor. Geç bakalım Rush. Seni bir daha görmemek dileğiyle. Arkadaşlar totemi elimde tutsam ama fenere yakamayacağım bu sefer. Şu an çünkü evet doksana girdik. Tek başıma doksana girmenin acısı. Burada vitamin basacağım. Direkt koşacağım arkadaşlar. Direkt koşacağım ve buraya geldik. Evet, göz göz çıktı burada ya. Göz çıktı. Arkadaşlar çok sinir bozucu şu göz. Hele böyle yerlerde çıkınca aşırı sinir bozuyor. Arkadaşım şu an zaten beni izliyor. Aç şurayı. Geç şuradan. Koş, dümdüz koş. Koş Efe, dümdüz koş. Totemi elimde tutayım sadece. Ah! Ya lanet olsun ya. Bak oradan rush maş gelirse bir... A- abi öleceğim ben ya. Arkadaşlar tek başıma olduğum için figürü de nasıl geçeceğim ben? Of, çok stres. Oğlum burayı çok zor yapmışlar. Rush geliyor. Rush geliyor gibi.
Abi öleceğim diyor içimden bir şey. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben gittim. Ya elimde totemi, feneri tutup elimde totemi tutamadığım için öldüm arkadaşlar.